Akupunkturla nasıl kilo veriyoruz sorusunu oldukça sık duyuyorum. Bununla alakalı 3 mekanizma anlatacağım. Birincisi akupunkturun iştah arttıran ve azaltan molekülleri dengeye getirebilmesi. İşte bunu kulak üzerinden ve vücuttaki bazı noktalar üzerinden yapabilmekteyiz. Bir diğeri ise akupunkturla eğer duygusal yeme açlıkları yaşıyorsanız, yani stresiniz, anksiyeteniz fazlaysa bunun regülasyonunu sağlayabiliyorsunuz. Bir diğeri ise vücudunuzdaki metabolik süreçleri akupunkturla dengeye getirebiliyorsunuz. Metabolizmanızı hızlandırarak vücudunuzun regülasyonunu sağlayabiliyorsunuz. İşte bu üç mekanizma ile akupunktur tedavisi kilo verdirebilmekte. Tabii ki bununla birlikte bizim kişiye özel diyetlerimiz mevcut. Kliniğimizde profesyonel olarak diyetisyenlik hizmeti de var. Şifalar dileriz.